Hepinize merhaba arkadaşlar. Harika bir videoyla yeniden karşınızdayız. Evet, bugün turuncu Luna, Ayı Luna Parkı'na götüreceğiz. Yani normal Luna Park'tan biraz daha farklı bir yer. Evet, şimdi onu uyandırıyoruz. Turuncu kalk bakalım, Luna Park'a gideceğiz. Ne? Evet, turuncu delirdi şu an. Evet. Hadi ilk aletimize gidelim isterseniz. Evet, ilk alet burada ama nasıl netleyeceğiz şimdi kamerayı nasıl? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyse, adım adım yaparız. Şimdi turuncu ilk rounduna başlıyor. Şöyle bir dakika, iki dakika göstereyim. Şurada şu an acayip korkuyor. Çekmiyor. Aa, o. İkinci round. Biraz ilerlemişken çektim çünkü çok yavaş ilerliyor. Gerçekten çok yavaş. Ya, ya. Aa, kaydım burada. Help me. Help me. Nope. Dererim. Aha, işte sinsi işler. <laughs> Şimdi şu yaya tutunuyorduk galiba. Aa, kaydım burada ben. Dırı dırı dırı. Ay, uy, uy. Evet, yine ilerlemiş çektim şu an. Evet, başladık. Şöyle bir dakika. Oy, oy, oy. Oy. Ay, help me. Kaydım burada gene ben. Ay, ay. Uf, isabetli bir düşüş oldu. <laughs> Evet, gayet isabetli bir düşüş oldu. Dur bakalım şu açıdan girelim. Ay ya, bu alet tam bir saçmalık. Hep buraya girmek istemişimdir. Sonra da saçmalık ya bu. Çok zormuş. Ah, bu ne ya, bu böyle saçmalık ya. Ne böyle mama ne ne? Evet, bunun şimdi altın ikinci roundu. Ay ya, bu ne biçim bir alet ya. Ah, ah, ah. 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 Bu ne biçim bir... Ah, hey. Denenim. Şöyle alttan da şöyle çekim alalım. Dırırın, dırırın. Görünüyor mu bilmiyorum. Dırırırın, dırırın. Dırırın, dırırın, dın dın. Burada benim telefon çalıyor. Dırırırın, dırırın. Dırırın, Dın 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 dın. Ha! Harika. Sıradaki alet. Aslında sıradaki turuncunun gideceği alet bir oyundan ziyade bir egzersiz gibi bir şey yani. Ama güzel bir şey şimdi. Evet. Ay özür dilerim. Evet, turuncu çıkıyor. Dırı dırı dın, dırı dırı dın. Tıtıf. İşte burada. Buradan geçmesi lazım. Aslında oldukça kolay bir egzersiz gibi görünüyor. Ama elbette zor bir egzersiz. Şöyle mi? Ay bir dakika dön. Evet şöyle yakından göstereyim size. Şuradan başlıyor. Şuradan ilerlemesi lazım. Ve şuraya varacak. Şimdi şunu şöyle.
Bitti mi işin onunla?
Dırı dırı dın, dırı dırı dın. Ama tabii ki iki ayak üzerinde durma e, zorunluluğu yok yani. İstediği şekilde ister sürünerek olsun ki o galiba bu yolu seçti. Bayağı tehlikeli bir şey. Bütün sorumluluk ona ait şu an. <laughs> Deri deri din din din. Bir dakika, ilgi odağını şuraya çekelim. İlgi odağını. Ay bizim kamerada tuf, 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 tuf. Biraz itme gücüyle Ay, I'm dead dedirtmeden geçeceğiz bu egzersizi.
Balen de var bugün.
Şimdi şöyle. Aga be. Şuradan da görün arkadaşlar. Şu an acayip iyi. Ama şu an ne gördüğümüzü tam olarak kavrayamadığım için. Dırı dırı dın, dırı dırı dın, dıdı. Ay. Dın dın dı dı dın dıf dıf. Dın dın dı dı düf düf dı dı düf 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 dı dı düf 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 dı dı düf. Dı dı düf düf dı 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 düf düf düf. Sesim gitti şu an. Evet. Sıradaki ve son aracımıza gidiyoruz. Evet, sıradaki oyuncağımız pek tehlikeli bir şey sayılmaz. Evet, turuncu en çok e, o telli şeyden çok buna gelmeyi istemişti. Tabii normal oyuncaklardan biraz daha farklı oyuncaklar var. Ayı Luna Park olduğu için. Evet, turuncu binecek birazdan salıncağa. Bu, salın, bu salıncağın herhangi e, yan türleri var. İster çapraz olsun, ister ileri geri olsun, ister yanlara olsun. Her türlü gidebilir ama çapraz on iki yaş üstü olduğu için biz sadece ileri geri ve yana deneyeceğiz. Evet, başlayalım isterseniz. Dıf, dı dı dıf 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 dı dı dıf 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 dıf.
Evet, manzaralı bir salıncak olması bunu daha lüks bir hale getiriyor. Evet, şu an yana deniyoruz. Bayağı tehlikeli bir oyuncak aslında. Evet, şimdi durdurdum. İleri geri denemeyeceğiz. Hatta daha iyisi yan. Pek güvenli olduğunu sanmıyorum. Evet, son swingimizi de yapalım. Az daha duracağız. Sonra bitecek. Evet, biraz daha hızlandıralım istersen turuncu seni. Oo. Yuhu. Şu an nereye kadar gittiğini. Oho. Vahohoho. Şuraya bakın, şuraya bakın. Cennet. Evet, son sallanışlar. Arada bir duyduruyorum çünkü bunun roundları gerçekten acayip uzun. Evet, göründüğünüzden daha uzun mesafe <laughs> sallanıyor bu arada. Dırırım dım. İşte olan oldu. Turuncu kaza, kaza oldu ama mindere düşüyorlar. Evet, çok eğlenceli bir gündü. Yaşasın, bugün Luna Park'a gittik. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.